Şimdi İpek'in sırası. Bakalım İpek zihin gücüyle neler yapabilecek? Bu sefer bildiğin kapışma. Şu anda çok çekişmeli gidiyor.
O daha beynini arıyordur.
Merhabalar herkese. Beta karşınıza yeni bir video sizlerle.
Hello.
HOG evindeyiz. Bugün yarışma günü. Biraz önce yarışma turları atıldı ve ben arkamızda gördüğümüz oyunda sonuncu oldum arkadaşlar. Bugün ne oynadık? Önce bir yetenek yarışması vardı. Onu geçiyorum.
Ben bu arada bunda yarışmadım. İki tane yarışma vardı.
Evet.
İlkinde ben yarıştım. İkincisinde Berkant yarıştı.
Babalar, bu yarışma
Kolum koptu benim.
odaklanmanızı istiyor. Şimdi şöyle gösterelim. Burada bir tane nesne var abi. Bak bu havada uçuyor. Bak görüyor musun? Ha?
Elleyince bozuluyor mu?
Dokunursanız düşersiniz.
Dokunma.
Dokunursak düşermiş. Hakemimizden uyarı geldi.
Elleme.
Bunu odaklanıyorsun ve zihin gücünle itmeye çalışıyorsun. Bugün bunu denedik. Şimdi bir de kendi aramızda kısa turlar atacağız. Bakalım beyin bedava mıymış?
Ben daha hiç oynamadım. O yüzden ilk defa deneyeceğim.
Hadi bakalım. VS atıyor muyuz İpek o zaman?
Direkt atın vs.
Atacağız atacağız. Ben bir single atayım.
Tamam.
Merak ettiğim için yani. Onu da
Ha, aynen.
Tamam.
çekelim.
Kapıyı çıkar.
Aynen.
Şimdi İpek'in sırası. Bakalım İpek zihin gücüyle neler yapabilecek? Bu arada şurada yüzdeyi göreceksiniz. Ready yazan kısımda. Bakalım sonuna kadar itebilecek mi?
Hazırsanız başlatıyorum.
Hazırım.
Başladık.
Evet, %30'un üstünde kalması lazım. Şu an İpek'in odaklanmasını bozmaya çalışıyorum. %61'de sabitlendi Trabzonlu. Şu an itiyor abi. Nesneyi de şöyle göstereyim size. Arkada Cem Yılmaz'a odaklandık. Şu anda %74 ile itiyor. İnanılmaz. Azme bakın. Şu surattaki kararlılığa bakın.
Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz. Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Sonuna kadar itmeyi başardın. Ne diyorsun bu konuda? Şöyle hemen geriye alalım.
Çok heyecanlıydı gerçekten ama başardım, mutlu oldum şu an.
Ne düşündün? Neye odaklandın?
Ben tamamen kutuyu itmeye odaklandım. Başka zihnimde hiçbir şey yoktu. Az sonra Berkant'ı yeneceğim. Çok iddialı.
Şu anda büyük kapışma. İpek'le bir vs 1 atıyoruz.
Benden korkuyormuş. Korkuyor musun benden?
Senden hayatta korkmadım.
Göreceğiz, göreceğiz.
Çünkü bacak kadar boyum var. Onu geç.
Buraya gel.
Biliyorsunuz bugüne kadar CS'de falan kapıştık ve genel olarak İpek kazanıyor. Benim Volok'u açmadığım videolarda. Ama bu sefer bildiğin kapışma. Birebir.
Zihinlerimizi mi kapıştırıyoruz?
Evet.
Hadi gel, otur hadi.
Hadi bakalım.
Hakemimiz hazır olunca, bu arada kural bu sefer farklı.
Hakem Bey.
Bize doğru gelmesi lazım. Yani eğer ben buraya getirsem ben kazanıyorum. O getirirse o kazanıyor. Dolayısıyla vururum masaya.
Masaya çok vurma. Bir de belli bir süresi var. O mesafeye göre eğer bitiremezsek.
Evet, sürede aynen. Nerede biterse orası. Hadi bakalım.
Hazırsanız başlatıyorum.
Başla.
Başladım.
Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi pisi. Gel pisi pisi.
Ya benimki niye gelmiyor?
Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi. Oh. Lan! Lan! Çağırınca geliyor lan. Gel pisi.
Ya pis pis yapma.
Lan! Gel kuçu kuçu kuçu.
Ya sen pisi pisiyle bütün dikkat... Bir tane daha yapalım. Son bak. Son son. Bir tane daha.
Sabaha kadar yapsak mümkün değil.
Ya pisi pisiyle dikkatimi dağıtıyorsun.
Tamam, susuyorum bu sefer.
Tamam, susarak oynayalım. Kabul edeceğim. Sen kazanırsan sen.
Tabii ki de ben daha iyi. Ama tabii gerçek yarışmada sonuncu olarak. Bunun tam olarak neyi ölçtüğünü, yani odaklanmayı ölçüyormuş, tamam mı? Tam olarak hani ne ölçün?
Pisi pisi yapıyorsun orada.
İşte o da totemi, gel gel diyorsun yani, anladın mı?
Ama benim dikkatimi dağıtıyorsun. Ayrıca senin 10. oynayışın.
Aynen.
Yenilirsem söyleyeceğim çok şey var.
Demek ki sen girsen sondan da beter olacakmışız.
Ben ilkinde 41 yaptım ama.
Hayda. Evet, ben hazırım.
Tamam, konuşmak yok.
Tamam.
Hile hile yok. Tamam.
İki taraf da hazırsa başlatıyorum.
Hazırım.
Hazırım.
Gel oğlum. Lan!
Bitti mi?
Bitti. Bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun bozuk değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Abi dikkatimi dağıttın az önce. Cidden o yüzden hiç odaklanamadı.
Ne? İnanılmaz ya. Bozuk oyun ya.
Yay! Kazandım.
Bozuk oyun ya. Nasıl alabilirsin ki? Ferit lan gel 1 vs 1.
Az önce hiç de odaklanamadı.
Başladım.
Dım dım. Şu anda çok çekişmeli gidiyorlar. İnanılmaz. Tek attı geçti.
Tek attı be.
Tek attı.
Hakikaten tek attı.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, sonuna kadar geldi buraya. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı alabilir miyiz?
Ben hiçbir Fikrim yok.
Kolaydı. O saçmaydı yani.
Peki oyun gerçekten çalışıyor mu sence? Yani cidden odaklandığını da daha iyi geldiğini hissettin mi?
Bence bir fikre odaklanmak şey yapıyor. Yani sadece tek bir düşünceye odaklanmak, değiştirmeden. Yani sürekli o düşünce arasında denklemler çözüyorsun sürekli yani.
Bir şeye, herhangi bir şeye odaklanmak da olabiliyor demek.
Peki
Evet.
Tabii yani.
sen kadın olduğun için işte ne bugün ne oje sürsem, bugün ne yapsam hemen seksist yaptık.
Sen cinsiyetçilik mi yapıyorsun?
Cinsiyetçiliğimizi de kanalda konuşturuyoruz.
Ya ne alakası? Ayrıca ben seni yendim. Bana laf edemez.
Ben artık Show Haber'e çıkmak istiyorum cinsiyetçi kanal diye.
Ben seni yendim.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz.
Ama bak şimdi hepiniz tecrübe ettiniz. Şimdi ne çalışıyor ne çalışmıyor. Ben çok edemedim. O yüzden o öyle olur yani <laughs> arada.
Evet, haklı.
Bu vs 1-1 mi bitti aramızdaki şey?
Aramız evet 1-1 bitti aynen.
Evet, ben kuçu kuçuyla pisi pisiyle kazandım.
Ama pisi pisilerini saymayalım gerçekten ya. Pisi pisi yapıyor bana.
Bu arada cidden çok enteresan. Bu Tunçeri'de bunu denemek için ne yapmamız lazım? Seni eve getirmek kaç para tutuyor?
<laughs> Seni eve getirmek.
Herhalde sadece bunu 8-9'a getirirsin.
8-9 lira herhalde.
Tabii canım.
Abi 8-9 bin liraya sadece bunu.
Az para değilmiş ha.
Peki bizim mi oluyor?
Hayır, oynuyoruz sadece.
Ne, kaç gün kalıyor bize 8 bin liraya?
6 saat falan.
6 saat mi gün bile değil. İnanılmaz.
O zaman oynadığımız için mutlu oldum ben şu an yani.
Ama cidden böyle enteresan. Ben mesela evimde olsa eve gelen herkese oynatmak isterdim böyle.
Yok, kesinlikle herkes oynamak ister yani. O yüzden hani şey olmaz.
Aynen. Güzeldi. Bunun tam adı ne sizdeki abi?
Merak uyandırır.
Brain Challenge.
Brain Challenge.
Brain Challenge.
Brain Challenge.
Brain Challenge'ı yaptık. Beynimizle nesneleri itmeye çalıştık.
Bu arada eğlenceli. Ya dokunma
Artık
Dokunmamamız lazım
dedi
bozulduğu için
biliyorum.
sana ama.
artık bozuldu zaten. İstediğimiz gibi oynarız işte. Bunu ittik bak. Görüyor musun? Ha, bozuldu lan direkt.
<laughs> Bozdu bildiğin.
Abi 8.000 lira istemezsiniz inşallah.
Yapma.
Yok ya, şey maliyeti daha az. Ben açayım mı artık şunu?
<laughs> Maliyeti daha az diyor.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
İhtimal ama deneyelim.
Kıllardan almayacak büyük ihtimalle de.
Esmer dur oğlum yavaş.
Yine de olsun büyük bir...
Yani.
Tamam taktım.
Taktın mı?
Aynen.
Küpe var.
Dur abi sağ kulağıma alayım bari.
Gitti yalnız buradaki var.
Tamam.
Casper kafası
Şu an okey.
Büyük kapışma.
Casper hadi bakayım.
Önemli olan
Casper ve Ferit güçlerini birleştiriyor Kemal'e karşı.
Bir saniye.
Kemal vs.
Casper. Uyudu mu?
Kesper uyuma oğlum hadi.
O daha beynini arıyordur Casper. Bekleyelim de arıyor çünkü o. Casper odaklan oğlum, beynini buldurmaya odaklan.
Olmuyor.
Yemiyor mu?
Beynini bozdurmaya odaklan.
O yavaş. Manyak yavaş yavaş.
Çok Peki.
Korktum.